This is BTS.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz, umarım iyisinizdir. Bugün Twitter üzerinden Nikita Dragun'un yazdığı ARMYler arasında olay oldu diyebilirim. O attığı tweet'i okuyan ben ne oluyor diye istemsizce tepki vermeme sebep oldu. Nikita Dragun kimdir? Öncelikle kısaca ona değinmek istiyorum. Amerikalı bir YouTuber'dir ve makyaj sanatçısı, aynı zamanda bir modeldir ve kendisi 24 yaşındadır. Bugün Twitter üzerinden Noel için istediğim tek şey Jimin yazmış. Bunu duyan ARMYler Nikita şimdi sen de sıraya gir, sanırım bu bizim Jimin'imiz hakkında konuşuyor tarzı yorumlar almasına neden oldu. Ah civcivimiz, bu kadar mükemmel ve göz alıcı olmak zorunda mısın? Ayrıca bazı ARMYler senin rahatsız edebileceğin başkası yok mu diye tepkiler vermiş, olayın ne olduğunu daha anlamamış olan ben size soruyorum, sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.